Antalya'da havalar hala sıcaksa komşularla bahçe keyfi yapılır ve bugünkü keyfimiz bat. Tokat'ın meşhur batı. 2 su bardağı yeşil mercimeğe 1 bardak kısırlık bulgur diyelim. Ben açıklamalar bölümüne ayrıca bütün malzemeleri yazacağım. Mercimeğimizi pişiriyoruz. Onun sıcak suyuna kısırlık bulgurumuzu, köftelik bulgurumuzu verip ağzını kapatıp kabarmasını bekliyoruz. Tabi ocağı da kapatıyoruz. Bu arada yeşilliklerimizde kuru soğan, taze soğan, yeşil biber, kapya biberiniz varsa reyhan, özellikle kurutulmuş reyhan. Evet, bu arada bulgur ve mercimeğimiz kabardı. Yeşilliklerimiz de hazır sayılır. Baharatları kendi keyfinize göre tuzunu, karabiberini, pul biberini ilave edebilirsiniz. Burada salça ilave ediliyor. Hem biber hem domates salçası. Yalnız burada benim dikkatimi bir şey çekti. Ben olsam suyun içerisinde eritirdim salçaları. Fakat Tokatlı komşum bu şekilde yaptı. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Yazarsanız memnun olurum. Özellikle Tokatlı takipçilerimden yorum bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz, yeni fark ettiyseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Yeni tarifler için bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Biraz pul biber ilave etti komşum. Su ilave ediyoruz. Hatta sonradan üzerine buz da verdi. Yazın buzla yeriz biz Nursevin dedi. Ben çocukluğumda çok yedim bu lezzeti. Komşumuz vardı, rahmetli Fatma teyze, çok yapardı. Peksimetle özellikle fırında kuruturdu bayat ekmekleri. Peksimeti batıra batıra yerdik. Turşu çok güzel olur yanında. Tokat yaprağı ayrıca. Komşum Tokatlı olunca tabii ki yaprak da Tokat'tan. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Yöresel yemekleri çok seviyorum fakat çekiniyorum. Yorumlarsanız hepimiz faydalanmış oluruz. Şöyle güzelce sarma sarar gibi sarıyoruz ve suyuna bana bana batımızı yiyoruz. Afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yöresel yeni tariflerde, pratik tariflerde buluşmak üzere diyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.
Böyle soğuk salata türü çay saatlerinize de yakışır. Bilmem ki ben çok seviyorum. Umarım sizler de severek yapar ve yersiniz. Üzerine buz koyuyor şu anda komşum. Çok güzel oldu. Hoşça kalın.